Endometriozis aslında nasıl oluştuğunu net ve kanıtlanmış olarak bilmesek de patoloji olarak kadınlarda rahim içini döşemesi gereken endometri, endometrium dediğimiz dokunun bir hata sonucu olmaması gereken yerlerde de oluşmasıdır ya da bulunmasıdır. Her ay kadınların adet görmek ya da mens diye isimlendirdikleri kanamayı oluşturan doku, her ay hamile kalabileceği e, olasılığıyla oluşan, kalınlaşan ve hamile kalamayınca dökülerek menstruasyon kanı adını alan dokunun sadece endometriumda, yani rahim içini döşeyen bölgede olması lazım. Ancak bu eğer tüplerde, yumurtalık üstünde, karın içindeki boşluklarda, yumurtalığın çevresinde oluşursa olmaması gereken bu yerlerdeki faaliyetleri bize soruna yol açmaktadır. Bu sorunlardan en ciddisi ve en çok şikayetçi olunan ağrıdır. İkinci karşımıza çıkan sorun da endometriozise yol açan, endometriozisin yol açtığı kısırlık şikayetidir. Eğer ki bu endometriozis yumurtalıklar üstünde oluşur ve büyürse buna da halk arasında çikolata kisti denir. Bu da bir ameliyat sebebi olabilir bazı zamanlarda.